Herkese günaydın. Sana da günaydın Candy. Merhaba Suzy. Ay, neredeyiz biz? Neler olduğunu biliyor musun? Hayır, yardım edin.
Bağırmayı kesin. Çok havalı ve gerçekten eğlenceli bir meydan okuma sizi bekliyor. Sadece düğmelere basmanız gerekiyor. Ve şans eseri her türlü havalı ya da pek de hoş olmayan bir şeyler düşecek. Örneğin hiç kimse yumurtadan yağmur yağmak istemez. Böyle bir şeye şemsiye yardımcı olabilir. Peki kırmızı düğmenin arkasında ne saklanıyor? İşte böylesi çok daha iyi. Altın anahtar, konfeti ve tabii ki bir sürü para. Kızlar, kuralları anladınız mı? O zaman başlayalım.
Kırmızı düğmenin etkisini sevdim. Sanırım onunla başlayacağım.
Suzy, sana kötü haberlerim var. Bu düğmenin arkasında kokmuş peynir seni bekliyor. Çok üzgünüm.
Ay, iğrenç. Ayrıca acıttı da. <laughs> Suzy şanssız.
Bakalım sen şanslı olacak mısın Candy?
Şimdi çok iyi bir his var.
Şanslısın. Seni bekleyen bir sürü krema var. Ne kadar olacağın hakkında hiçbir fikrin yok.
Ay, bu ne böyle? Ama aslında lezzetli krema çok olamaz.
Şimdi ise renkli pasta süsü zamanı. Candy, hazır mısın? O zaman yakala.
İşte bu. Bu kadar şanslı olabileceğimi hiç düşünemezdim.
Ve hepsi bu değil. Çünkü geriye kalan pastaya kiraz eklemek.
Gerçekten de bugün pasta gibiyim.
Suzy, düğmeye basma sırası sende. Ay neyse, şanslı değilsin bugün. Bu sefer bir sürü Madagaskar hamam böceği aldın.
Of ya, bu ne böyle? Bu adil değil. Hepsi bu düğmeler yüzünden. İşte alın. Ah, şimdi ne olacak? Ah, kola olacak. Harika.
Pekala. Gerçekten de hamam böcekleri iptal ediliyor. Kola zamanı.
Ah evet, işte bunu anlıyorum. Bu kocaman bardağa bütün kolayı yakalarsam çok havalı olur.
Suzy, kendini görmeliydin. Sırılsıklam oldun.
Saçmalık. Bir sürü kola içtim. Ancak düğmeyle garip bir şeyler oluyor. Sanırım kısa bir devre. Hayır hayır yapma.
Aa evet. Sen de içmek için kola mı yakaladın? Hayır, bu kola senin lanetin olacak. Hadi koladan çeşme zamanı, oley! Vay be! Böyle bir çeşme artık çok fazla. Onu durdurmamız gerekiyor.
Hangi düğmeye bassam? Belki yeşil olur.
Harika Kendi. Senin adına çok sevindim çünkü bir iştah açıcı pastayı alacaksın. Bilmen gereken tek şey o oldukça ağır. Aynen öyle. Pasta kafandan daha büyük.
Burada komik ne var ki? Demek çok havalı.
Pastaya sadece bir mum eklemek kaldı.
Ne eklemek? Ah ne kadar korkunç yangın.
Orada neler oluyor? Aa evet. Kendi'nin işleri gerçekten kötü gidiyor. Bu yanlış anlaşılmayı acilen söndürmemiz gerekiyor. Ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. İtfaiyeci Pete yardım et. Hadi.
Sorun değil, yapılacaktır.
Aferin. Yardım için teşekkür ederim.
Aynen öyle, teşekkürler. Çok sıcaktı ama çok daha iyi oldu.
İlk kim olacak? Kendimiz Suzy mi? Suzy hadi sen.
Hangisini seçmeliyim? Kırmızı düğme, beni hayal kırıklığına uğratma.
Harika bir seçim. Ama bir şey var. Patlamış mısır yapmaya vaktim olmadı. Bu yüzden Suzy'nin bu tahılları geçmesi gerekecek.
Oh, man! Oh, no! What?
Ah, hayır. Tahıllar çok sert. Dişlerim bile onlara dayanamıyor. Dişlerimi yerine koymalıyım. Böyle bir delikle yaşayamam. Hazır.
Suzy'yi patlamış mısırsız bırakmak biraz üzücü. Sanırım onu hazırlamak için geç değildir.
Ah, bu koku nereden geliyor? Ve burası neden bu kadar sıcak? Şimdiden terledim.
Vay be, çok havalı. İşte şimdi anlıyorum. Bana da mı geldi? Gerçekten çok lezzetli. Havalı ve lezzetli. Suzy, neler oluyor orada? Nereden bu kadar patlamış mısırın var? Ama bu artık çok fazla oldu. Böyle yapamam. Çok sıcak. Ateş, yardım edin. Yeter. Hadi söndürelim. Kendi kurtar beni. Yalvarırım. Yoksa hemen yanacağım. Umarım en azından düğmeler beni kurtarır. Sarı düğme, tek umudum sensin.
Buz mu? Suzy, biraz ferahlanman gerekiyor.
Ay, acıtıyor ama. Ama buz için teşekkürler yine de, sonunda burası o kadar da sıcak değil. Demek bu iştah açıcı patlamış mısırı yiyebilirim.
Kendi düğmeye basma sırası sende.
Bekle bekle, burada çok ilginç bir şey var.
Sanırım seni nasıl rahatsız edeceğini biliyorum. Kalksana, acele et. Ay, acıttı ama.
Kalkıyorum kalkıyorum. Neden böyle bağırıyorsun? Umarım yeşil düğme şanslı olur. Hayır, olamaz. Hamam böceklerinden nefret ederim gerçekten.
Ama ben bayılırım. Özellikle de bu mücadelede geldiklerinde. Pekala güzellerim. Kendiyle arkadaş olmaya hazır mısınız? O zaman hadi bakalım.
Yeter lütfen, yalvarırım. Bir sürü ne yapacağım? Hayır, onlarla bir kutuda anlaşamam. Yardım edin. Çıkarın üzerimden, yoksa beni buradan çıkarın.
Sanırım hamam böceği parlak saçlarını gerçekten sevdi. Ama bu uzun sürmeyecek. Herhangi bir hamam böceği terlikle öldürülebilir. Hadi al şunu. Aldın mı?
Aynen öyle. Ben de almayı başardım. Spor ayakkabım çok işe yarayabilir. Neredesiniz zararlılar? Evet, bir düğmenin üzerindeymiş. Au! Sanırım sorunum çözülecek şimdi.
Böcekleri zehirlemenin zamanı geldi. Kendi bu ilacı soluyamazsın. Bu ölümcül bir şey. Bu yüzden gaz maskesini yakala.
Tabii herkes bilmeli. Hiçbir durumda böcek kovucuyu nefes almayın.
Pekala. Hamam böcekleri hazır mısınız? Hadi bakalım. İş bitti. İşe yaradı mı? Hadi sanırım öyle. Suzy, düğmeye tekrar basıyorsun.
Ya acıktım şimdi. Bana lezzetli bir şeyler verin.
Neden olmasın? Sana patates kızartması düştü. Gerçi küçücük.
Hepsi bu mu? Cidden mi? Hiç daha az patates görmemiştim. Ama hala çok lezzetli. Sos nerede? Sos istiyorum.
Ama çok fazla sos olacak.
Ya nereye atıyorsun bunu? Ne yapacağım onunla? Ay iğrenç. Pekala. En azından patatesler daha lezzetli olacak. Kendi sen ne bakıyorsun? Kıskanıyor musun? Sanırım benim de basmam gerekiyor.
Sonunda birisi gerçekten harika bir ödül aldı. Kendi seni bekleyen bir bavul dolusu para var. Ben kendim de bundan vazgeçmezdim aslında. Yakala!
İşte bu. Ben zengin olacağım. Harika.
Oh, really?
Bana da verin. Biraz olsa bile. En azından biraz.
Ama hepsi bu kadar değil. Büyük ödül henüz gelmedi.
Ay ağırdı.
What?
Peki bununla ne yapacağım? Tabii ya. O kafesten çıkmama yardım edecek. Yaşasın özgürlük. Bir gün ben de çıkacağım. Duyuyor musunuz?
Bir gün. İzlediğiniz için teşekkürler.
Aynı havalı videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Burası hep çok eğlenceli.